Arkadaşlar bugün sizinle alaz çekirdeği bulacağız. Alaz çekirdeği bu oyunda geçitler için kullanılıyor. İşte büyük ateş yanan şurada mobilya kısmında. Nerede? Mobilya değil. Büyük ateş şurada kullanılıyor. Şöyle geçitlerde kullanılıyor ki alaz çekirdeği istiyor bunun için. Bunun için bir bağlı bulunduğunuz yere bir de gitmek istediğiniz yere kurmanız gerekiyor. Yani toplamda 4 tane çekirdek istiyor. Onun için alaz çekirdeği toplamanız gerek. Alaz çekirdeği de genelde kara ormandaki böyle aşağı inen ya da düz bir şekilde duran böyle oyuk merdivenli yapılar var. Buradan giriyorsunuz. Buradan topluyorsunuz. Girelim. Buradan içeri bol bol iskelet çıkacak. Okçu iskeletler. İşte kılıç kalkan olan iskeletler var. Buraya gireceksiniz. Ben demin buraya girdim. Dedim bir video çekeyim. Belki ihtiyacı olan vardır, arayan vardır ama şu iki odaya henüz girmedim. Beraber gireceğiz şimdi. Bu benim kafamda şöyle bir taç var. Bu böyle aydınlatıyor. Çıkartırsanız böyle burası karanlık. Bu şekil. Bu tacı da satıcıdan alıyorsunuz. İşte böyle kılıcı olan iskeletler var. Ben böyle tek attığıma bakmayın. Benim karakterim şu anlık güçlü. Şunları toplayın arkadaşlar. Bunları satıcıya satıyorsunuz. Size onun karşılığında altın veriyor. Altınla da satıcıdan misal bunu alabilirsiniz. Buradan gelmiştik. Böyle mağaraları gezeceksiniz. Şu mantarlar bu arada, bunları yiyebiliyorsunuz. Bir tane toplayayım.
10 sağlık 30 enerji veriyor. Bunları yiyebiliyorsunuz. Sadece bu sarı mantarlar oyunun içindeki dungeonlardan, mağaralardan çıkıyor. Buradan alaz çekirdeği çıkaramadık. Buraya bakalım. Buraya böyle kalkanla gelmeniz iyi olur. Ben kalkanla geliyorum. Vuramıyorlar. Vuruyorlarmış. <laughs> Ha tabi okçular. Ah bak, alaz çekirdekleri karşıda arkadaşlar. Şurada bak. Aa, bunun şekli böyle miymiş ya? Selam. Ah, vuramadım. <laughs> Arkadaşlar bunlar sağlam vuruyor. Yani haberiniz olsun. Yiyecek falan yiyin, öyle gelin. Benim defansım yüksek olduğu için bir şey yemedim. İşte bunlar alaz çekirdeği. Şunları böyle E'ye basıp toplayacaksınız. Ha, bu arada bu iskeletlerden başlangıç için güzel bir kalkan yapabilirsiniz. İskeletleri toplayın. İskelet kalkan var. Sanırım bir de bu 3 tane istiyordu şu iskelet avı ganimetinden. Galiba bundan 3 tane istiyordu. Bundan alın, tezgahta yapabiliyorsunuz. Kemik parçalarını ilk başta toplayın. Seviyesini 3'e kadar yükseltebiliyorsunuz. Böyle girelim. Hop, burada da varmış. Ben de bayağı ilerledim. Alaz çekirdeğim kalmadı. Boss kesmeye gideceğim. Önce oraya gideceğim. Böyle bir küçük bir barınak kuracağım. Onun için de bir geçit kuracağım. Şöyle göstereyim size. Şunu keseceğim. Şu Yarbut boss'u. Yarbut diye yazıyor. Ben öyle okuyorum artık. Bu şey 5. boss. Bundan önce ejderhayı kestim. Kimse olmadığı için tek başıma ilerliyorum. İşte alaz çekirdeklerini topladık. Bunlarla geçit yapacağız.
Alaz çekirdekleri işte böyle defin odaları, iskelet mağaraları buralardan çıkıyor. Bir yerde çok fazla üçlü beşli böyle iskelet koşuyorsa, iskelet görüyorsanız ya da böyle kara ormanda işte ağaç, mantar, ne bileyim bakır falan farmlarken, bakın şurada direkt bakır var. Şurada bakır yatağı. Diyelim ki oyuna yeni başladınız. Bakır kazıyorsunuz. Tunç çağına geçtiniz. Böyle 3 tane 5 tane iskelet ok atıyorsa, orada geziyorsa orada muhakkak böyle defin odası vardır. Hemen girin. Bu alaz çekirdeklerini toplayın. Dediğim gibi şunları da toplayın. Yakutları toplayın. İncileri toplayın. Bunlar şimdi ne kadar ediyor diye sorarsanız, şimdi burada değer 90 yazıyor. Parantez içinde 10 yazıyor. 9 tane olduğu için toplam 90, yani bir tanesi 10. Aynı şekilde yakut. Yakut da değeri 20. Bunları satıcıya satıyorsunuz. Satıcı da ilerlemeniz gerekiyor. Gemiyle açılmanız gerekiyor. Yani size şöyle diyeyim. Misal benim ana bölgem burası. Ben buradan gemiyle açıldım böyle. Açıldım, açıldım, açıldım. Buraları doğru araştırırken daha buralardayken, yani daha buralardayken şu direkt çıktı. Yani şurada köşede haritada, şurada haritada, şurada beliriyor. Şu poşet. Şu simge. Şu simge gemiyle giderken daha buralardayken, şu kısımlardayken şu simge haritanın şu kısmında uzaktan daha beliriyor. Gemiyle ufaktan oraya yanaşacaksınız. Neredeydi? Gemiyle şuraya köşeye bir yere yanaşacaksınız. Azıcık suyun dışında bırakacaksınız gemiyi. Atlayacaksınız suya, yüzeceksiniz. Gemiyi parçalamasınlar diye. Geleceksiniz. Hemen buraya. Bak ben buraya bir tane teleport kurmuşum. Teleportlu ev. Evleri de şey yapıyorum ben. Kaleler var. Kara ormanda kaleler var. Kaleleri temizliyorum. İçine yapıyorum her şeyi. Yani ekstra bir şey yapmıyorum. Yani böyle bir barınak gibi uğraşmıyorum. Onun içine de teleportu kuruyorum. Gideceğim yere gidiyorum. Mesela birini buraya kurdum.
Satıcıyı görür görmez. Buraya kurmuştum. Hemen bir define odası bulmuştum. Oradan da ağaç kesmiştim. Hemen bu evin içine tezgah kurdum. Ondan sonra geçidimi kurdum. Sonra gemiyle bindim. Evime geldim. Bir de evime kurdum. Direkt oradan ışınlanıp buraya satıcıya satabiliyorum. Define odası böyleydi. Bilmeyen için yardım olur.